Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimiz sikloalkanlar e, ünitesi arkadaşlar. Sikloalkanlar kısmı. Şimdi e, sikloalkanlar bakın halkalı yapıdaki alkanlara biz sikloalkanlar diyoruz hocam. Bunların en küçük üyesi üç karbonlu oluyor. İsimlendirme yaparken de bunlara biz e, siklo ön eki getirerek isimlendirme yapmış oluyoruz. Ve bunların hocam genel formülleri C N H iki N olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunların en küçük üyesi üç karbonlu olduğu için bir karbonlu ve iki karbonlu siklo alkan yoktur diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın alttaki örneklerimize baktığımızda bunlar sikloalkanlar. Bakın en küçük karbonlu sikloalkanımız siklopropan. Hocam bu köşelerde bakın şu köşelerde neler var diyoruz? Karbon var diyoruz. Bu karbonlar bakın bir, iki, üç, üç köşe var. üç karbonlu alkan neydi? Propan. Biz buna siklopropan diyoruz halkalı olduğundan dolayı. <clears throat> Peki hocam bunun e, o köşelerde neler var derseniz arkadaşlar karbon dört bağ yapacağı için bakın buraya karbonu bağladığımızda iki bağ yapmış. O zaman hidrojen de oluyor iki tane C H iki oluyor. Yani bu köşelerde hocam bizim C H ikilerimiz var. Bu şekilde karbonlar bağlı ve dört bağ yapacak şekilde e, yazılmış oluyor. üç karbonlu olduğu için biz buna siklopropan diyoruz hocam. Bakın buradaki ise bakın hocam buradaki dört tane karbonu var. Buna da siklo ne diyoruz hocam? Bütan diyoruz bakın. Siklobütan olarak ifade ediyoruz. Hocam buradaki bakın beş karbonlu bir, iki, üç, dört, beş karbonlu. Buna da siklopentan diyoruz. beş karbon pentandı. <coughs> Evet buradaki e, örneğimizde de hocam e, bakın üç, dört, beş, altı. altı karbonlu oldu. Bunun ismi de altı karbon hegzanda halkalı yapıda. O zaman biz buna ne diyoruz? Siklohegzan olarak ne yapmış oluyoruz? İfade etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet şimdi burada hocam sikloalkanları adlandırırken ne yapıyoruz? Şimdi bir hocam eğer siklo yapıya bir tane grup bağlıysa bakın ne yapıyoruz? E, grup ismi söylenip sonra sikloalkan yazılıyor. Ve bir grup bağlıysa numaralandırma yapılmaz diyoruz hocam. <clears throat> Şimdi burada bakın e, buraya bir tane grup bağlanmış hocam. Brom bağlanmış arkadaşlar siklo yapıya, yani üç karbonlu bir yapıya. Şimdi bakın bir, iki, üç tane karbonumuz var burada. Buradaki bir karbona brom bağlanmış. Bunu isimlendirirken önce grubu söylüyoruz. Brom. Daha sonra e, gövdeyi yani siklo yapıyı söylüyoruz. Brom, siklo, propan diyoruz bakın.
Buradakinde de hocam bakın burada bir tane grup etilimiz bağlı. Peki kaç karbonlu bir yapıya bağlı? Bakın bir, iki, hocam üç, dört, beş karbonlu bir yapıya bağlı. Buna da ne diyoruz? Önce etili söylüyoruz. Etil, siklo yapı kaç karbonlu? beş karbonlu. Siklo pentan olarak isimlendiriyoruz. Demek ki bir grup bağlıysa numaralandırma yapmıyoruz. Grubun ismini söyleyip sonuna sikloalkanı ekliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi buradaki örneklerimizi isimlendirdiğimizde de <coughs> bakın buraya metil bağlanmış siklo bir yapı hocam. Kaç karbonlu? iki, üç, dört, beş, altı karbonlu hocam. Önce grubu söylüyoruz. Metil. E, siklo yapımız altı karbonlu olduğu için siklo hegzan olarak isimlendiriyoruz bakın. <coughs> Buradaki yapıya da e, bakın bir tane grup bağlanmış. Bu amino grubu arkadaşlar. E, kaç karbonlu yapıya bağlanmış? iki, üç, dört karbonlu. O zaman ne diyorum? Amino siklo bütan olarak ne yapmış oluyoruz? İsimlendirme yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, siklo yapıyor hocam. İki grup bağlıysa bu durumda ne yapıyoruz? Bakın iki grup bağlıysa arkadaşlar alfabetik öncelikli olana bir numarası verilerek numaralandırma yapıyoruz ve ondan sonra isimlendirme yapıyoruz hocam. Şimdi burada bakın brom ve arkadaşlar N H iki grubu bağlı. Kim alfabede öncelikli? Amino ve brom A öncelikli. Dolayısıyla amino grubuna bir numarasını veriyorum. Daha sonra soldan ya da sağdan gitmek bir şey değiştirmiyor. Brom her türlü aynı numaralara geliyor. Dolayısıyla bakın numara verdiğinizde hocam bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde numaralandırdık. Önce grupları söylüyoruz. Ha, e, siklo yapıya bağlı grupları. Bir de amino var. Hocam dörtte brom var. Kime bağlanmış? altı karbonlu siklo yapıya. Siklohegzan diyoruz. bir amino, dört brom, siklohegzan olarak isimlendiriyoruz. Buradaki bileşiğimizde de bakın e, iki tane yine grubumuz bağlı. Bir tane etil var, bir tane de metil var. Kim öncelikli? Tabii ki hocam etil öncelikli. O zaman etilin olduğu yere bir numarasını veriyorum. Bakın burası bir. Hocam burası iki, burası üç. Neden aşağıdan gidiyoruz? Metili de küçüğe getirmek için. Hocam burası dört. Bakın burası da beş nolu karbon oldu. İsimlendirirken önce etili söylüyoruz. Bir de etil var alfabede önce olduğu için. Üçte metil var. Siklopentan beş karbonlu siklo yapıya bağlanmış diyoruz bu iki grup arkadaşlar.
Evet, bunları isimlendirdiğimizde de hocam e, şimdi bunları isimlendirirken bakın yine iki tane grubumuz bağlı. Etil ve brom bağlı. Bu tabii ki açık yapısını yazmış etilin. Etil bakın bunu bitişik yazarsak C iki H beşti. Bu grubun ismi neydi hocam? Etildi. Şimdi etil mi önce alfabede, brom mu? Tabii ki brom. O zaman broma bir numarasını veriyoruz. bir, hocam iki, üç, bakın brom dörde geldi. beş, altı. E hocam diğer taraftan neden gitmedik? Diğer taraftan da gidebilirdik. Aynı numaraya gelirdi. Yine etil diyoruz hocam. Şimdi bakın birde brom var. Evet, dörtte etil var. Siklo yapıya bağlı bunlar ve altı karbonlu siklo hegzana bağlanmış. Yani bir brom, dört etil, siklo hegzan diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yandaki bileşikte de yine iki grup var. O yüzden numara vermeniz gerekiyor. Aynı yere bağlanmış ama iki tane grup var. O zaman bir, hocam bakın iki, üç, dört ve de beş diyoruz. Evet bakın bir de amino bağlı, bir de metil bağlı ve ne diyoruz hocam? Siklopentan, beş karbonlu siklo yapıya bağlanmışlar şeklinde isimlendirmiş oluyoruz. Aynı karbona bağlanmış olmaları önemli değil. İki grup bağlıysa mutlaka numara vermeniz gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi geldik hocam üç tane grup bağlıysa, üç grup bağlıysa ne yapıyoruz? Bakın bu da önemli. Hocam üç ya da daha fazla grup varsa, şimdi rakamlar toplamı en küçük olacak şekilde numara verilip isimlendirme yapmış oluyoruz. Yani burada <coughs> rakamlar toplamı, yani dalların rakamları toplamı en küçüğe gelecek. Şimdi bakın ilk örnekte amino alfabede öncelikle eğer amino bir numarasını verirseniz şu etil ve metil büyük numaralara gelir. bir, iki, üç, üç ve dörde gelir bakın. O yüzden ben etil ve metili küçüğe getireceğim. Çünkü oradan numara verirsem o iki grup küçük numaraya gelecek. Sadece amino büyüğe gelecek. Ama aminoya bir verirsen iki grup büyük numaralara gelecek. O yüzden bakın e, buradan numara veriyorum hocam. Buradan bakın numara veriyorum. Hocam bire metil dedik. iki, üç. Bakın bu ne oldu hocam? Amino dörde geldi. beş oldu ve de altı olarak numara vermiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi e, evet bunları isimlendirirken tabii önce alfabede önce olanı söylüyorsun. Kim önce alfabede? Amino. dört amino. Bakın iki etil. Hocam bir metil, siklohekzan diyoruz.
Hocam aminoya bir numarayı verseydik olmaz mıydı? Bakın onu da şöyle yapalım. Şimdi bu şekilde numaralandırdığımızda dallar kaç numaraya geliyor? bire geldi. birde metil var, ikide etil var, dörtte amino var. Kaç yaptı? altı, yedi yaptı hocam. Dalların toplam numaralarını aldık. Eğer amino grubuna bir numara verseydiniz, bakın buna bir deseydiniz iki, üç, dört, beş, altı olacaktı. Böyle yeşille yazdım onu da. Bakın o zaman rakamları toplayalım. bir artı üç artı dört. Bakın ne oldu hocam? sekiz oldu. Dolayısıyla biz küçük numara, dallar küçük numaraya gelecek. O yüzden mavi yolu tercih etmiş olduk arkadaşlar. Bu önemli bir kural diyoruz. Şimdi <clears throat> yandaki örneğe baktığımızda bakın e, metille klor ikisi yan yana. O iki dalı küçüğe getirip brom biraz büyüğe gelirse toplamda dallar küçüğe gelir. Peki hocam e, ben e, metili mi küçüğe getirmeliyim, kloru mu? Hocam tabii ki alfabede kim önce? Metil M ile başlıyor, klor K ile başlıyor. K, L, M, N diye gidiyor alfabemiz. K önce. O zaman ne olacak hocam? Biz öncelikli olarak kloru küçüğe getireceğiz. Klora bir diyeceğiz. Daha sonra metil iki olacak. Hocam üç. Bakın brom da neye gelecek? dört numaraya gelmiş olacak. Toplam beş karbonlu bu. Ama önce grupları söylerken alfabede önce olan söyleniyor. dörtte brom var. Daha sonra birde klor var. ikide metil var. beş karbonlu siklo yapı ne diyoruz? Siklopentan diyoruz. Yani dört brom, bir klor, iki metil siklopentan olarak isimlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bunu isimlendirelim. Buradaki örneklerimizi. Bakın burada iki grup var. Bir tarafta metil, bir tarafta etil var. İki grup varsa alfabede kim önce? Etil önce tabii ki. Buna bir diyoruz. Hocam bu iki oldu. Bakın üç nolu karbon, dört nolu karbon, beş nolu karbon ve de altı nolu karbon oldu. İsimlendirme yaparken önce etili söylüyoruz. Bir de etilimiz bağlı. Hocam iki de metilimiz bağlı. iki metil diyoruz. Evet, bunlar nereye bağlanmış? altı karbonlu siklo yapıyor. Yani siklo ne diyoruz hocam? altı karbon hekzan diyoruz. Siklohekzan olarak isimlendirdik. <clears throat> Şimdi yandaki bileşiğimiz bakın üç ya da daha çok karbon varsa ne yapıyorduk? Dalları küçüğe getiriyoruz. Şimdi iki dal yan yana, onları küçüğe getirirsem oradan devam edeceğim. Metil mi klor mu önce? Alfabede klor. Klora bir dedim. E, metile iki dedim. Bakın burası üç oldu. Hocam burası dört oldu. Burası beş nolu karbon. Burada altı nolu karbon oldu. İsimlendirme yaparken önce alfabede önce olan bromu söylüyorum. Hocam dörtte bromumuz bağlı. Evet, başka hocam. Daha sonra kloru söylüyoruz. Bir de klor var.
Evet, iki de metil var. Bunlar altı karbonlu siklo yapıya bağlanmışlar. Hocam ne diyoruz arkadaşlar? Siklohekzan olarak ne yapmış oluyoruz? İsimlendirmiş oluyoruz. Bakın iki grup bağlı alfabede önce olana bir numarasını verip diğerini de küçüğe getiriyoruz. İkiden çok grup bağlı üç ya da daha çok dalları toplamda küçük numaraya getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, buradaki örneklerimize bakalım. Birincide bakın dört tane grup bağlı. Amino ile brom bir tarafta toplanmış. Metille klor bir tarafta. Ee, <clears throat> hangi ikiliden başlarsam bu dallar hep aynı, toplam numara aynıya gelecek. O yüzden ben alfabede öncelikli olan aminoya bir numarasını veriyorum. Daha sonra brom bakın iki oluyor. Hocam üç, dört, beş, altı şeklinde numaralandırdım. Ee, nasıl isimlendiriyoruz? Hocam bir de amino var. Evet, iki de brom bağlı. Grupları alfabetik sıraya göre söylüyorum. Hocam dörtte klor bağlı. Evet bakın dört klor. Daha sonra beşte metil bağlı. Peki bunlar nereye bağlanmış? Bunlar siklohekzan yapıya bağlanmış. Ne diyoruz hocam? Daha sonra da siklohekzan olarak sona eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize baktığımızda hocam, bak burada da üç dal var. O zaman ne yapıyoruz? Şunu küçüğe getiriyoruz. iki tane dal küçüğe gelecek. Hocam iki, üç ve de dört diyoruz. Şimdi e, isimlendirirken önce alfabede önce olanı. Yani bromu yazıyorum. iki brom. Daha sonra birde ne bağlı hocam? Etil bağlı. bir etil. Evet. Bir de başka ne bağlı? Metil bağlı. Evet, bunlar nereye bağlanmışlar? dört karbonlu siklo yapıya. Ne diyoruz hocam? Evet, siklo e, dört karbon bütan olarak ne yapmış oluyoruz? Bakın isimlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, diğer örneklerimize geçelim arkadaşlar. Şimdi burada da e, bakın hocam hem halkalı yapı var hem de düz zincir var. Bu durumda ana zincir olarak biz çok karbon içeren kısmı seçiyoruz. Yani sikloalkan yapı burada ana zincir değil, dal olarak o işlev görecek. O zaman ana zincirin burası. Bunu seçtim. E, metil sağdan, e, bu siklo yapı sağdan gelirsem üç, soldan gelirsem de üçe denk geliyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş dedik. Evet, üçte ne bağlı? Bakın şu yapı siklopropandı.
Ama gruba bağlandığında, bir zincire bağlandığında alkil oluyor. Siklopropil oluyor hocam. Siklopropil oluyor. Bakın alkil oldu. Yani metil, etil, propil gibi hocam bir grup oldu. Üçte bağlı olduğu için bakın üç siklopropil düz zincirli bir alkan bu. Pentan şeklinde isimlendiriyoruz. Bu da önemli bir örnek çeşidi arkadaşlar. Evet, şimdi bu iki örneğimize bakalım hocam. Birincisi bakın ilginç bir örnek. İki tane siklo yapıyı birbirine bağlamış. Ne yapıyoruz? Ana gövde en uzun zincir. Yani en uzun zincirli olan kısım ana gövde. Yani sol tarafta altı karbon var, sağda beş karbon var. O zaman benim ana gövdem bakın burası bir, iki, üç, hocam dört, beş, altı karbon. Burası ne oluyor? Burası dal oluyor. Dal gibi oluyor. Şimdi bu siklopentandı. Ne oldu bakın bu? Siklo hocam alkil olacak. Pentil oluyor arkadaşlar. Siklopentil oluyor. O zaman nasıl isimlendiriyorum? Siklopentil, siklohekzan. Yani sikloheksana siklopentil bağlı şeklinde isimlendirme yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi diğer örneğimize baktığımızda hocam <clears throat> burada da bakın bir siklo yapı var, bir de düz zincirli yapı var. İskelet yapısını yazmış. Şimdi siklo yapımız altı karbon. Üstteki zincire bakalım kaç karbon? Hocam bir, iki, üç, bakın dört, beş, altı, yedi, sekiz karbon. O zaman düz zinciri seçeceğiz. Uzun zincir olarak daha orada daha çok karbon var. E, peki sağdan mı numara vereceğim? Soldan bak, sağdan verirsem bir, iki, üç, dörde geliyor bu halkalı yapı. Soldan verirsem bir, iki, üç, sağdan gelirsem bir, iki, üç, dört, beşe geliyor. Soldan gelirsem dörde geliyor. O zaman soldan numara vermem gerekiyor. Bakın ne yapıyorum? bir, hocam iki, üç, bakın dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu. sekiz neydi? Oktan. Evet. Peki buraya ne bağlı? Bak dört numaraya bunu bağlamışız. Bu neydi? Bu normalde bu sikloheksandı. Eğer bir zincire bağlı olursa alkil olur ve sikloheksil olarak ifade edilir. Sikloheksil olarak ne yapılır hocam? İfade edilir şeklinde söylüyoruz. Evet. Sikloalkanların isimlendirilmesi bu şekilde arkadaşlar. Eğer alkanların isimlendirilmesini, düz zincirli alkanları biliyorsak bu da onun benzeri. Sadece iki kural, üç kuralımız var. Bir grup bağlıysa numara vermiyoruz. Grubu söyleyip sonuna sikloalkan ekliyoruz.
<clears throat> İki grup bağlıysa alfabede önce olana bir numarasını veriyoruz. Diğerini küçük numaraya getirip isimlendirme yapıyoruz. üç ya da daha çok grup bağlıysa ne yapıyoruz? Toplamda dallar küçük numaralara gelecek şekilde isimlendirme yapıyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki e, bağlı grupları söylerken her zaman ne yapıyoruz? Her zaman arkadaşlar alfabede önce olanı ilk olarak yazıyoruz. Ona göre sıralama yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet. E, sikloalkanlar ünitesini de bu şekilde bitirmiş olduk. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.